Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft üzerinde çok güzel bir 1x1 texture pack'le oynadık. İnanılmaz işkence gibiydi oynaması. Siz de hemen Discord'umuza gelerek bu texture pack'i alabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Ama arkadaşlar videomuza geçmeden önce bugün yanımda çok güzel bir konuk var. Görüyorsunuz. Burada çok güzel makro parmaklarımız var. Bir de arkadaşlar son olarak skinimi değiştirdim. Görüyorsunuz. Niye değiştirdin demeyin. Sebebini kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Önceki videoda bayağı kafamla dalga geçmişsiniz. Arkadaşlar şöyle bir o zaman hemen pekimizi açalım. Şöyle Mergen'in pekini kapat. Açıyorum, 1x1 pek görüyorsunuz. Bir dakika. Ne?
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Sen ciddi misin? Skinim bile görünmüyor. Aa. Bir dakika. Oha, yosunlara bak. F1'den çıkmayı unuttuk. Lan bloklara bak.
Allah kurtarsın kardeşim.
Arkadaşlar bu texture pack'le cidden oynaması bayağı bir işkence olacak gibi duruyor. Böyle bir parmakla oynasam bile çok kötü olacak gibi duruyor. Neyse, bu arada arkadaşlar şimdi şey diyeceğim sizlere. Görüyorsunuz bu mouse'u, biliyorsunuz ki böyle bir mouse modeli tanıtacaktım. Ve arkadaşlar bu mouse modeliyle oynuyorum şu anda. Videosunu çektim, haftaya o videoyu atacağım. Mouse videosu birazcık stokta kalsın dedim. Birazcık sizlere güzel videolar atayım, öyle mouse tanıtımı yaparız dedim. Hemen şöyle blokları alıyoruz. Golden Apple da burada. Allah'tan yerini ezberlemişim, yoksa yani kim bilir nasıl bulacaktık yapılı. Neyse bakın şu aim işareti de bayağı kötüymüş. Aim işareti diyorum bu arada ben buna. Aa şöyle düşeceğim, yemin ederim düşeceğim. Blok o kadar şey ki. Bir dakika. Hop. Kanka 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 gel gel. Gel. Gel kanka gel. Aynen kanka gel. Aynen kardeşim. Adam yemedi ya. Zeki çıktı. Kardeşim sen niye bu kadar zekisin ya? Bu kadar zeka sana fazla değil mi? Yat aşağı. Neyse. Kır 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 kır. Kırdık. Aa, gel bakayım sen şöyle. Gel bakayım. 1x1 de olsa biz oynuyoruz kardeşim benim. Makro parmak gücü. Bakın arkadaşlar şu parmağa bakın. Bir dakika şöyle göstereceğim. Aa, adam nasıl yeniden doğdu lan? Neyse şu parmağa bak. Sakat eder. Yemin ederim sakat eder. Neyse şöyle geliyoruz, hemen girdik ocağa. Bu arada arkadaşlar Discord'a gelin, cidden gelin. Bakın Discord'da bayağı muhabbet falan dönüyor. Arada geliyorum, etkinlikler yapıyoruz. Şöyle hemen aldım. Abi bir tek bloklar mı güzel bu texture pack'te? Cidden bloklar, Allah'tan blokları normal bırakmışlar. Yoksa bizim halimiz ne olacaktı? Şöyle gel kanka gel gel, yemin ederim gel bak. Bir şey yapmayacağım yemin ederim bak, azıcık makro basmış olabilirim az önce, özür dilerim. Arkadaşlar yorumlarda makrocu piç diye söveni banlarım. Her neyse. Arkadaşlar bu arada videoyu şu anda kesiyorum. Bu videoya eğer like atmazsanız bu makro parmaklar gece sizi rüyanızda gelip neyse.
Şöyle kazma. Pompa ke, kazma ke, devam ke. <gasps> Bedimiz kırıldı lan. Kim? Bak dızlıyorlar bakın, her videoya girdiğimde şu bedimi dızlıyorlar ya. Grey gel buraya, gel buraya, benim sinirimi bozma. Bak makro bastım yanlışlıkla. Seni döverim çocuk. Red Kings ne yapıyorsun burada ya? Gelsene bir sen şöyle. Bak makro. Oh şöyle bir dışarı çıkalım ya beyler. Lan mapleri Hypixel'den dızlamışlar. Bir dakika, bir dakika. Yemin ederim yol yaparken düşeceğim var ya. Yol yaparken hele bir düşeyim arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Yol yaparken düşersem videoyu kapıyorum.
Orospu çocuğu.
Görüşürüz. Ben gidiyorum. Alt T4.